Aynı şekilde yapılan hatalardan biri de soğun şiddetinden dolayı namaz kılanların ön tarafına soba koyulmasıdır Alimler kişinin ateşe doğru namaz kılmasını yasaklamıştır Çünkü bu amel mecusilerin amelidir Mecusiler bilindiğiniz üzere ibadetlerinde ateşe yönelirler. Biz Müslümanlar ise kıblemiz Kabe'ye yöneliriz. Onlar ateşe taparlar. Alimlerin bu durumu yasaklamasının sebebi mecusilere benzememektir. Müslümanlar özellikle sobayı, ateşi veya buna benzer ısıtıcıları namaz kılarken ön taraflarını almazlar. Kaloriferlerin içinde ateş bulunmadığından dolayı inşallah bu konuya dahil değildir kişi önüne kalorifer alıp namaz kılarsa bir problem olmaz. Ancak diğer ısıtıcılara içinde ateş veya alev bulunan namaz kılarken yönelmemesi gerekir. Şayet bu sopa ile kendi arasına bir şey koyması yeterlidir. Mesela ısıtıcı ile kendi arasına sandalye veya bir engel koyması inşallah bu yasağı kaldırır. Mevzu bahis ısıtıcılarken yapılan hatalardan biri de birçok insanın soğuğun şiddetinden kaynaklı sobayı, ateşi veya kömürü yanarken uyumalarıdır. Bu büyük bir hatadır. Çok tehlikeli bir durumdur. İnsan bazen ateşin çıkardığı dumandan dolayı boğularak canlarını yitirmektedir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında insanlar evlerinde yanmıştır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eshabını ateş yanarken uyumaları konusunda uyarmıştır ve şöyle demiştir. Ateş yanarken uyumayın. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yasaklaması ümmetine karşı merhametinden dolayıdır. Dünyevi işlerde bile bize neyin fayda vereceğini ve neyin zarar vereceğini açıklamıştır. bu, يعني حتى في الامور الدنيويه يبين لنا ما ينفعنا وما يضرنا